Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Madame Coco'yu gezeceğiz. Madame Coco'da şahane indirimler var arkadaşlar. Yepyeni ürünler gelmiş, 3 al 1 öde fırsatları var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir ürünü, hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. O zaman videomuza geçelim. Keyifli seyirler.
Kızartma tenceresi var arkadaşlar. Madame Coco'ya gelmiş. Bayıldım şuna. Şöyle size göstereyim. İçinde de şöyle teli var. Ne kadar güzel bak. Fiyatını bulunca söyleyeceğiz size.
Kutusunda yazar mı? Kutusunu da bulamadım.
Kutusunu bulursak söyleriz zaten.
Hı hı.
Kutusu yok şu an. Buraya koymuşlar. Bunu da bir söyleyelim istedik.
Anne bak şurada bir şeyler gördüm. Tencerelere bakar mısın? Aa yaş.
Ay çok güzel. Bunları ben ilk defa görüyorum. O kadar güzel ki.
Kesin bunların fiyatları vardır ama şeydedir, kutusundadır.
Kutusundadır. Sen bir göster de biz buluruz. Olmadı kıza sorarız. Orada kutuyu buluruz.
Tamam, bir tanesi böyle.
Çok farklı.
Şu şey basık tencere. Şu kaçarola böyle kapaklı. Açayım, göstereyim içine. Sos tavası gibi. Bu da derin.
Şöyle çok güzel tavalar gelmiş arkadaşlar. Bunların bayağı bir özellikleri var. Şöyle grilli pan diyor bir şeyler.
Izgara tava.
Heh, ızgara tava, tamam.
28 santim.
Şöyle bak. Bunlar da 1200'e geliyor.
1200.
Baksana çok farklı.
Hı hı.
Güzel yani, hoş bir tava. Şöyle sapları da çelik. Bunlar ne kadar?
900'e geliyor.
Bu da 1600 milim 20 santim.
Hı hı.
Bu şekilde şu az önce söylediğim de 3000 milim 28 santim, onu söylememiştim.
Bak deminki şeyleri gördün mü? Bak burada kutuları.
Aa süper. Burada.
Bir dakika, var mı fiyat?
Vardır.
9000 diyor. Bir hesap.
Tencerelerde arkadaşlar az önce gösterdik ya size. 1800 lira bunun fiyatı.
3900 mililitre diyor. Şu 2700 mililitre. Bunun kapağı yok.
Ona bakalım.
Bu daha ucuzdur kesin.
Bu daha ucuzdur.
Bir şey diyeceğim. Kapağı yok dedim. Kapağı varmış ama.
Var var, kapağı var.
Ama etiketi yok bunun da.
Bu da o civarlardadır işte.
Hı hı.
Hatta bir tık daha fazladır. Bilmiyorum. Aynı fiyattır.
Bir dakika. Buradan bir şey var ama.
Bakayım.
Ne olduğunu bu farklı bir şeymiş. <laughs>
Farklı. Zaten bir tanesinin fiyatını bulduk.
Evet. Fiyatlar o civarda büyük ihtimalle.
Bakalım, dur bir dakika.
Şurada olmasın. Tavada arkadaşlar az önce size göstermiştik.
Yok o değil.
900 milim. 700'e geliyormuş bu da. Zaten gösterdik açını. Bunu açmamıza gerek yok değil mi?
Hı hı. Aynen. Açını gösterdik orada.
Orada vardı.
Şöyle çok güzel 9 parça tencere ve tava setleri var.
Hı hı.
Bak bunlar yeni gelmiş. Şöyle pembe rengi var. Yeşil rengi var. Bir dakika, ha iyi gösteremedim.
Ay çok güzel.
Şöyle bir de böyle bej gibi bir rengi var.
Bayıldım bunlara. Şu bir tanesini dur bakayım.
Keşke bunun açığı olsa değil mi?
Açık açalım da.
Kutunun içindedir büyük ihtimalle de.
Bakayım gösterebileceğim mi? Şöyle bakalım.
Böyle.
Şöyle bak. Bir tanesini göstereyim size.
Belki bunların açını sonra buluruz. Yeni geldiği için daha koymamış olabilirler.
Hı hı. Bak şu. Şöyle kapakları tabii şey yapılmamış daha bunların. Şuraya şeyleri takılacak bak.
Kulpları var.
Kulpları. Şu şekilde.
Kulpları var, bir de sapları var. Sapları da takabiliyorsunuz.
Bir de sapları var. Bu şekilde bak.
Evet.
Ben size şöyle koyayım mı kutuya?
Tamam. Ha, aynen öyle koy.
Bir dakika dur bakayım. Böyle kötü oluyor ya. Çıkmıyor mu bu?
Ama onun değil ki kapak. Büyük o.
Bunun.
Onun mu? Ha. Sanki büyük gibi geldi bana da.
Bunun ya.
Emin değilim.
Dur bakayım. Bu.
Bu mu? Başka yok zaten.
Bu. Bunların kulpları takılacak şöyle. Şu an ben size görmeniz açısından böyle çıkarttım. Bu yani bu şekilde olmayacak. Daha güzelleşecek bunlar.
Bak içeriği şöyle. 26 santim bir tane şöyle var. 20 santim bir tane, 18 santim bir tane, 26 santim ve 20 santim.
Bu bizim gösterdiğimiz kaç santim?
O hangisi biliyor musun? Şu 20 santim olan.
Heh, bu 20 santim.
Ya 16 da olabilir ama ya.
16, 16.
Şu galiba bizim gösterdiğimiz.
En küçüğü 16 bu.
Evet.
Tamam.
Şöyle iki tane kulbu var. İki tane de kapak var. Şu kapaklar iki tane. Demek ki hepsine uyuyor.
Evet.
O ağız kısımları aynı demek ki.
Bu herkese uyar bu.
Hı hı.
Evet, hepsini.
Bak. Şöyle. Fiyatı ne bunun?
Fiyatına bak.
Burada. Bu arkadaşlar şöyle 3600'e geliyor bu şekilde 9 parça.
Evet. Fiyatını bulduk arkadaşlar sizler için. 480 TL'ye geliyormuş bu. Bunu da sizler için fiyatını bulduk. Çok güzel tabaklar gelmiş Madame Coco'ya. Kaça geliyor dedin?
1600'e geliyor.
1600'e geliyor.
24 parça.
24 parça. Şöyle keşke açığı olsaydı gösterseydik size ama. Bir bakalım mı ben?
Şöyle yeni tabaklar gelmiş. Bunların da fiyatı 80 liraya geliyor. Pasta tabakları.
Aa, çok güzel renkleri var. Şuna bayıldım bak. Pasta tabakları.
Gri, beyaz, bir de pembe var galiba altta.
Bir de pembe var.
Bunlar da porselen.
Şu pembeyi de gösterelim. Bunlar yeni gelmiş arkadaşlar. Çok güzel bak. Güzel halılar var. Bayıldım. Şu salona ne güzel olur. Fiyatına baktık arkadaşlar ama maalesef şöyle fiyat yok gördüğünüz gibi. Ama çok güzel. Şöyle gösterelim istedik. Bunları olmadı sorar öğreniriz. Size bir gösterelim gene. Çok güzeller. Bak şu. Yumuş yumuş. Şu da güzel. Çeşitlere baksana. Şöyle göster hepsini şöyle kenardan. Baksana. Şu da çok güzel. Şu siyahı. Hiç fiyat yok işte. Bir bak bakayım şunda var mı?
İşte bir kötü tarafı o.
Etiket yok ki.
İşte.
Ha şu 7500 yazıyor şunda.
Heh, var işte. Tabii bu düşecek.
7500 evet düşecek. 100 bakayım bir hesaplayayım.
Bu 1500'e geliyor bak. Bunun fiyatını bulduk. Şöyle bulduklarımızı söyleyelim. Bak etiket sallanıyor. Şunda da var. Aynıdır ama o.
Bakayım. Evet aynı. 1500'e geliyor bu da.
1500'e geliyor. Şunu çok beğendim. Olmadı bunu bir sorarız. Şuna bittim. Öyle güzel ki. İki tane var bak. Salona ne güzel olur.
Altındakinde var mı etiket?
Onda da yok. Ona da baktım az evvel.
Evet.
Yok. Bakayım dur ona. Bir saniye.
Belki şu tarafı
Burada işte var mı?
var. 13.000 yazıyor.
Bu da 2600'e geliyor arkadaşlar. Bak fiyatını bulduk. Şunu çok beğendim de.
Onunki de belki şu taraftadır. Bir bakayım.
Bak bakayım var mı fiyatı?
Ay yok ya.
En çok şunu beğendim. Şu beyazı. Şöyle bak.
Üsttekine de bak.
550 milim arkadaşlar. Bunlar da 130'a geliyor. Şöyle saklama kapları. Şöyle gösterelim size. Baksana ne kadar güzel. Şu 750 milim. Bu da 750'den hesaplayalım. O 100.
Bu 650 idi. O 750. Bu kaça geliyor dedik?
Onu 120 mi dedik?
Evet 120. Bu da 140'a falan gelir.
Heh, aynen o şekilde hesaplayalım.
Şöyle bak wok tavalar gelmiş yeni.
Ama ne güzelmiş bu Madame Coco'nun. Fiyatı ne bunun?
2700 570'e geliyor.
Heh, 570'e geliyor. Çok değişik güzel geliyormuş.
Aynen 540'mış.
Düzeltelim onu. Çünkü böyle hesaplıyoruz.
Hı hı. Şu var bir de bak.
Bu da aynı şekilde.
Döküm galiba bu değil mi? Yani şey şu ızgara tava gibi şeyi.
Şey bu ya. Hı hı. Izgaralı bak şuraları. Bu da aynı şekilde 540'a geliyor.
40.
Bu da güzelmiş baksana. Şöyle Madame Coco'nun markası. Pırıl pırıl. Çok güzel.
Bunların farklı renkleri de var.
Var mı? Ne renkleri var?
Şöyle sapı mavi olan var.
He, tamam. Gri renk, mavi, mavi, mavi.
Ay. Mavi mi gri mi öyle bir şey.
İşte ikisinin karışımı.
<laughs>
Bak şöyle natürel çok güzel nevresimler gelmiş arkadaşlar. Bunların fiyatı da 1100'e geliyor.
1100.
Bak ölçüler 160'a 220, 100 şeyi de var. İki tane de yastığı var. Çift kişilik bunlar. Şunun rengine bittim. Çok güzel. Bunlardan almıştık biz zaten. Şundan aldık, kullanıyoruz. Bundan var. Bir sürü ürün almıştık. Şöyle çok güzel pikeler var. Bunlar da kaça geliyor?
1000'e geliyor. Çift kişilik pike takımı bunlar.
1000'e geliyor. Çift kişilik pike takımı. Aa, çok güzel. Çarşafı da var. Yastıkları var. Pike takımı diye geçiyor. Bak şöyle bir de şu rengi var. Şu pembeyi de göstereyim size. Diz rengi.
Sarı da çok güzelmiş.
Aa, bir de sarısı mı var? Vallahi şahane. Şu sarı da çok güzel senin dediğin gibi. Şöyle sarı ile lacivert iyi uymuş.
Şu dediğinde pike.
İşte bu.
Sadece pike.
Heh.
Tek kişilik.
Bunun fiyatına bir bakalım. Bunu merak ettim.
Ay yazmıyor.
Bunlar yazmıyor.
Etiketi boş.
Bunlar daha uygun oluyor. Tek olduğu için. Şöyle yastık kılıfları gelmiş ama üstünde etiket yok. Biz gene size gösterelim. Çok tatlılar ama.
Bak.
Tam böyle yazlık. Bak, göster.
Ay bayıldım buna. Şuna şuna. Şuna bittim. Baksana ne kadar tatlı. Ölçüleri ne bunun?
Maalesef etiketi yok. Ölçü, etiket olmadığı için ölçüyü de göremiyorum ki.
Dikdörtgen şeklinde zaten, öyle söyleyeyim ben size. Bu elimdekiler şu sadece kare.
Kare.
Ama masa örtüleri de gitmiş. Şu bardak da göstereyim. Epeydir göstermedik. 800 liraymış bunlar. Kaça geliyor?
160'a geliyor 4 tanesi.
160'a geliyor. 4 adeti 160 lira. Bak çok güzel.
Şu da güzel. Bak bunlar yeni. Şu yeni. Bir de arkada bir tane daha var. O da yeni, evet.
Şu mu? Bakayım ben ona.
Bunların açıkları yok mu?
Yok, ben şöyle göstereyim. Açığı yok. Olsa göstereceğiz de. Şöyle kutudan göstereyim.
Bir şey değil mi? Bunları yeni çıkarmışlar.
Çok tatlı şu. Kullanışlı bir de.
Şöyle bir koyayım.
Onun fiyatı ne kadar bakayım?
Aynıdır herhalde. Bakayım.
Yok. Ha, bu pahalı.
850. O kaçtı deminki? 800 müydü?
850, bu 800. İşte.
Tamam, 160'tı. Bu da 180 falandır.
Aynen aynen. Aynen.
Aynen.
Bir de öbürüne bakalım.
Şu arkadakini çok beğendim ben.
Dur ona da bakarız. Şuradan.
190 mililitre.
Bir de ona bakalım. Bakayım güzelse modeli belki biz de alırız.
Aynen. Aa, bir şey.
Aa, çok şahane.
Bir de şey mesela böyle bardaklarda ne diyeyim size, kapasite de bence çok önemli. Hemen bitmemesi lazım çayın, koyduğun içeceğin.
Aynen aynen.
<laughs> Mesela bu iyi bence.
800, bu da 160'a geliyor.
Aynen.
4 adet var içinde.
Yeni model bu.
İşte yeni. Biz de o yüzden bir gösterelim.
Bakayım başka var mı yeni model? Şu da yeni.
Evet.
Şu 6 parça çay. Dur.
O mu?
Evet.
Onun fiyatı ne?
1200 diyor.
1200.
Ben bir hesaplayayım sen onu açarken.
Bunlar da 240 TL'ye geliyor. Şöyle üzerinde yaprak desenleri var.
Yeni bu da dediğim gibi.
Bu da yeni, evet.
Altılı.
Güzel. Baksana bunları ben hiç daha önce görmedim. İyi ki bakalım dedim sana.
Hı hı.
Farklı çünkü baktım.
Şu da var bak.
Şu mu?
Şu altındaki. Bunun desenleri daha böyle seyrek. Hatta şu da.
Dur bakalım. Dur dur şunu çıkartayım.
Aa, 3 farklı desen gelmiş. Hepsi böyle yapraklı ama yaprakların şekilleri farklı.
Şunu. Dur bir bakalım. Aa, bunun modeli daha güzel ha.
Şimdi şöyle bir göz.
İncecik şöyle beli ince.